Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Yine bir kahvaltı vakti. Ben bugün peynir kızartacağım. Soğanlı. Evet, soğanımı koydum. Zeytinyağımı boşaltıyorum. Zeytinyağı olduğu için bol bol koyuyorum arkadaşlar. Evet, soğanımın içine Evet, soğanlarımız karamelize oldu. Biberlerimiz kızardı. Şimdi peynirimi boşaltacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, evdeki artan peynirler, örgü peyniri var. Deri peyniri var. Çökelek değil yani. Keşke çökeliğim olsa ama yok. Arkadaşlar, güzelliği görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bak maşallah. Müthiş. Şimdi baharatlarını atacağım. Evet arkadaşlar, kırmızı biberimiz. Hala biberlerim patlıyor bu arada. Karabiberimi attım. Ve de tuzum. Oo. Bilmiyorum vallahi peynirleri hiç sevmiyorum. Altını kapatıp servise geçeceğim. Evet, peynir kavurmamız. Pıtamız, domatesimiz, biberlerimiz bahçeden. Bu yapmış olduğum dom- kuru domatesten meze. Bu kendi yapmış olduğum çilek reçelim. Afiyet olsun.